Hem tiyatro, hem sinema, hem bu tarafta futbol, yönetmenlik var, oyunculuk var, yazarlık var. Bilmiyorum <laughs> sana bir nazar ne iş olsa <laughs> alır.
Ne iş olsa <laughs> halı kilim, halı kilim travel. <laughs>
Burada bir aşk üçgeni var. Bir yazar.
Üçgen, beşgen. <laughs> Her şey var.
<laughs> Ben üçünü söyleyeyim, 3'e 5'e bakmayın.
Vallahi. <laughs> Tek mekan filmi değil. Film bir yerde çıkıp karşı tarafa kadar gidiyor. <laughs>
Rıza'nın evinde çekmişsiniz.
Onun söylenmesini istemiyor. Taşındı, taşındı zaten, taşındı.
Taşındı şu an. En huysuz kim?
Çok zor bir soru bu yani. Kime adletsem bunu haksızlık etmiş olurum bir diğerine.
En dakik kim?
Bu proje kapsamında Rıza'ydı. <laughs> Ne zaman gitsek hep oradaydı yani. <laughs>
Çukur'daki Vartolu karakteriyle gerçek hayatında hiç benzeştiğin bir nokta an oldu mu?
Tutuklarlar. Nasıl bir benzeşim yani. <laughs> Alırlar yani.
Türkiye'nin en sevilen e-ticaret uygulaması Trendyol sunar.
Herkese merhaba, Oksijen TV'deyiz. Gülay Afşar'la programını Trendyol'un katkılarıyla sunuyoruz. Trendyol'a kültür sanata verdikleri destek, gösterdikleri ilgi için çok teşekkür ediyoruz. Ve bugün en baştan beri hemen her projesiyle yakinen ilgilendiğim veya her projesinde bir şekilde yakınlarında olduğum sevgili Erkan Kolçak Köstendil'le beraberiz. Erkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu ne telaştır, bu ne koşturmacadır.
Alışkınız. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Alışkınız. Tezgah vizyona girdi. Erkan Kolçak Köstendil yazdı, yönetti. Damla Sönmez ve Rıza Kocaoğlu'yla birlikte oynadı. Biraz da böyle hani imece işi gibi hep beraber uğraşarak yaptığınız bir iş. Aslında bir tiyatro metniydi. Yine Erkan yazmıştı. Kaç sene oldu bilmiyorum ama ikinci katta sahneler.
Bir 10 sene oldu herhalde. Bir 8 senesi var evet. Yani 8-10 senesi.
Evet. Şimdi filme uyarladığında peki biraz güncellemek gerekti mi? Değil mi?
Biraz gerekti.
Biraz çünkü işin içine sosyal medya girdi.
Evet. Ya bir kere ya yok aslında o yeni çıktığı dönemler yeni, evet yani daha yeni yeni çıkmaya başladığı dönemler yani biraz günümüze çengel atan yerleri var.
Var mıydı yine o muhabbet? Ha. Var. Ha.
Oha o zaman mı yazmışız ya bunları <laughs> dediğimiz şeyleri var yani.
Evet, bak ben onu tam hatırlamadım.
Evet, var.
Muhakkak dedim bugünü yakalayan bir şeyler eklenmiştir. İlk filmi seyrettiğimizde şöyle bir şey söylemiştin. Alaçatı'da seyrettik ve ya bir teknik arıza olursa ezberimiz <laughs> duruyor. Biz bunu burada da yaparız size diye.
İstanbul'da o teknik arıza oldu.
Oldu.
<laughs> Oldu, o espri tekrar yapmak zorunda kaldık yani aynen orada olmadı ama İstanbul'da oldu.
<laughs> Alaçatı'da kurtardık ama. Gerçekten mi?
Sakin olun ezberimizde var demek zorunda kaldı.
Çıkıp oynarız gerekirse.
<laughs>
Tek mekanda 3 kişinin diyaloglarla sürdürdüğü ama temposu hiç düşmeyen bir iş. Yani oyunculuklar çok önemli bu işte.
Öncelikle şey bir açıklık getireyim. Tek mekan filmi değil. Film bir yerde çıkıp karşı tarafa kadar gidiyor.
<laughs> <laughs> Acık gidiyor diye.
<laughs> Yani bir yolculuğu var yani.
<laughs> Bir yolculuğu var.
Yolculuğu var. Yani duygular değişiyor sürekli. O duygular değiştikçe mekan da değişebilirdi. Başka bir parti gidip apartmanın boşluğunda, aşağıda, sokakta sürekli olarak duygunun peşine takıldığın için onu da galiba çok fazla seyredenler öyle hissetmiyorlar anladığım kadarıyla.
Çok inişli çıkışlı duygu halleri var çünkü.
Ya evet, aynen. O hani mekan yerine duygu takip etmeye başlıyorsun galiba.
Evet, ve bir aksiyon filmine dönüşüyor.
Evet, aynen.
Çok akıcı, çok güçlü diyaloglar. Doğruya doğru yani.
Evet, o yüzden de herhalde o bunu becerebilecekken bir de tercih etmeyip bizim mekandan çıkıp gitmemiz de tabii ayrı bir <laughs> olay yani.
<laughs> Bir de olur.
Ama söylediğin gibi yani bu kadar iyi ve işini seven bir oyuncu kadrosuyla çalışmasan çok zor olurdu.
Çok zor, evet.
Bu bir tiyatro metniydi. Bunu sinemaya uyarlarken ne gibi yerlerine ne şekilde dokunmamız gerekiyor? Onu da toplantısı zaten hep beraber yaptık. Ben, ikinci yönetmenimiz Kadir abi, Kadir Çermik, Damla Sönmez, Rıza Kocaoğlu, yardımcı yönetmenimiz Gözde Kocaoğlu.
Evet.
Hep beraber oturup bunun biraz daha böyle bir sinemaya uyarlanması konusunda bir çalışmamız oldu. Sonra da çok sıkı bir prova sürecimiz oldu.
Bu arada tabii Rıza'nın olması ayrıca mühimmiş. Rıza'nın evinde çekmişsiniz.
Onun söylenmesini istemiyor. <laughs> Taşındı, taşındı zaten.
<laughs> Taşındı şu an.
Taşındı, taşındı.
Evi bu kadar gösterdikten sonra.
Taşındı. <laughs>
<laughs> Madem taşınmış tamam peki.
Taşındı.
Tezgahın kadrosunda Rıza'yı, Damla'yı, Şinasi'yi, ekibi sorarken aslında enlerini de merak ediyorum. Mesela en huysuz kim?
Ya ama çok zor bir soru bu yani. Kime addetsem bunu haksızlık etmiş olurum bir diğerine. Ben dahil olmak üzere.
En dakik kim?
<laughs> Bu proje kapsamında Rıza'ydı. <laughs> Ne zaman gitsek hep oradaydı yani. <laughs>
En kafası karışık kimdi?
Birinin adını versem yani ya ben Rıza Damla bir araya gelmişiz. Bu sorduğun sorularda hepsinde yarışan 3 tane tipiz.
Ekibin en iştahlısı kim?
Ben desem yalan olacak. Rıza su diyeti yapıyor. Damla özür dilerim bu sana kaldı. <laughs>
Tezgah filminden en unutulmaz an, yani geriye dönüp baktığımızda en çok hatırlayacağımız sahne veya an.
Şinasi'nin geldikten sonraki kısmı söyleyebilirim herhalde. Herhalde en akılda kalıcı, çarpıcı anlardan bir tanesi olabilir. Çekim aşamasında da öyleydi o. Çünkü bir parlament mavisi dediğimiz o blue rengin içinde çekilmesi gerekiyordu. Ve bunun için sadece iki take alma şansımız vardı bunu. Yani bir hava kararırken bir de hava aydınlanırken. Eğer bu ikisinde bunu becerememiş olsaydık tekrar bir ekstra set gününün bir daha tekrar kurulması gerekecekti. İlk aldığımız take'te gerçekten başımıza gelebilecek bütün felaketler, <laughs> bütün teknik aksaklıkları, asla bu sahnenin çekilemeyeceğine inanacağımız her şeyin olduğu bir birinci take'te herhalde benim böyle bir sette gözümün önünde <laughs> benim unutamayacağım bir şey yani. Ama sonra herhalde çekesimiz varmış herhalde bu işi ki o hava aydınlanırken ki Blue'da, mavide işin tertemiz, eksiksiz ve kılçıksız tam da hayal ettiğim gibi gerçekleşmesi benim hiç unutamayacağım bir sürpriz. Yani ilk aldıktan sonra bizim bunu çekmek için çok yolumuz var. Ertesi gün sette kursam bu çekilemez herhalde diye düşündüğüm bir sahneydi benim o.
Mizahı kendinden menkul diyeceğim. Hakikaten güldürmek derdinde olmayan ama hani ironisi, mizahı gerçekten çok seyirciye geçen. Çünkü söylediğiniz cümlelerin altında hepimizin ya gerçekten falan dediğimiz şeyler var.
Herhangi bir şekilde komik olsun ya da komedi unsuru olsun diye hiç uğraşmadığımız bir yer var orada. Çünkü aslında baktığınız zaman orada çok büyük bir travma ve çok büyük bir acıyla başlıyor film. Galiba peşine takıl...
Sen travma deyince benim böyle sırıtmam yalnız.
Yani <laughs> herkes ne oluyor önemli değil. Ya bir yerden sonra galiba insanlar o sinir bozukluğunun şeyiyle bir boşalma yaşıyorlar yani. Filmin o kadar sert başlıyor olması, çarpıcı başlıyor olması.
Evet.
Galiba o sinir bozukluğu bir yerden sonra bir gevşeme, boşalma haline dönüşüyor.
Boşalma hali. Evet, yani
O da bize komedi olarak herhalde geri dönüyor ama yoksa bizim öyle tasarladığımız hadi bu film türü komedi olsun, insanlar buna gülsün gibi bir dert üzerine çıkmış bir şey değil. Yani o çaresizlik, o evden çıkamama hali çeşitli sebeplerden, ciddiye alacağın, ciddiye alamayacağın sebeplerden evden çıkamama hali herhalde bir sinir sisteminde bir boşalım sağlıyor.
belki de istenen bu zaten.
Arada. <laughs>
Şöyle çok kısacık söyleyeyim. Burada bir aşk üçgeni var. Bir yazar, bir...
Üçgen, beşgen, <laughs> her şey var.
<laughs> Ben üçünü söyleyeyim, üçe beşe bakmayın.
<laughs> Hiç öyle bakmıyorum.
Evet, bir yazar, bir popçu, bir de kadın oyuncu arasındaki aşk üçgeni. Hani magazinin en sevdiği türden. Zaten başlarken de öyle bomba gibi bir açılış var. Şimdi orada senin içeriden bakış dedim ben. Böyle kurduğun bazı cümleler var. O replikler aklımda kaldı. Ay, ne vardı da gittiniz Beyoğlu'ndan <laughs> diye hatırlıyor musun?
Evet abi.
Hani müsebbibi bu mudur? Çok merak ettim.
<laughs> Yani
Öyle değil mi? Ya biraz öz eleştiri kısmı var yani.
ya çok fazlasıyla var ama dediğim gibi yani bu birazcık işte iğne çuvaldız meselesi yani.
Heh, batıralım biraz.
Evet dediğim gibi yani hep işte Antik Yunan'dan, Shakespeare'den itibaren hani hep kralın hayatına, kralın yaptıklarına odaklanma ama soytarı ile ilgili elimizde az done ve az hikaye olması. İşte son yıllarda çok dilimize dolan o ofansif mizah dediğimiz şey. Tamam, kendine ne kadar yapabiliyorsun bunu? Çünkü biraz kendinle dalga geçmeyi, kendine bir şeyler söylemeyi becerebildiğin zaman hani bu filmin içinde de var olan başka bir şeylere başka bir şey söyleme halinde herhalde o zaman biraz daha ciddiye alınıyor. Yani
Veya çağrışım yapıyor.
biraz kendinden başlaman gerekiyor galiba.
Kendinden.
Evet ki insanlar seni söylediğin şeyi eğer bu mesleğin öyle bir derdi varsa o ciddiye alabilsin.
Tezgahı bir kelimeyle anlatmak zorunda kalsaydın o kelime ne olurdu?
Sevgisizlik çağı diyebilirim.
Tezgahta hangi sahneyi tekrar çekmek zorunda kalsan sevinirdin?
Gerçekten hiçbir sahne.
Filmdeki karakterinle akşam yemeğine çıksan ona ilk ne sorardın?
O <laughs> ne zaman kendine çeki düzen vereceksin derdim o. Ne olacak senin bu halin derdim o.
Hiç tezgaha geldiğin oldu mu?
Çok defalarca, defalarca.
Aa, böyle en hatırında olan.
Ben %100 güvenirim. Bir şey geldiği zaman da başıma çok sarsılmam. O yüzden tezgaha gelirim, sıkıntı yok. Problem etmem yani.
Sinemada mı yoksa tiyatroda mı daha özgür hissediyorsun kendini?
Vallahi ikisinde de rahat ediyorum ya. Tabii ki tek kişilik oyun oynayıp onu kendin yaptığın zaman en rahat sensin yani. <laughs> Senden rahat yok dünyada.
Oyunculuk kariyerinde sahnede yaşadığın en komik an veya anlar.
Sahneye yeni çıkmaya başladığımda ve fazla heyecanlı olduğum dönemde Tülay Tiyatrosu'nun içinde Halit Akçatepe, Ayşen Gruda, Ercan Yazgan, Tuncay Özünel böyle bir kadroyla ilk kez sahneye çıktım ben. Ve çok fazla heyecanlı olduğum ve bir şey kendimi ispat etmek istediğim bir dönem olduğu için o Tülay Tiyatrosu'nun arasında dayanamadan arada bazı laflar söylüyordum ve bir lafım <laughs> onun içinde yazsın Halit Akçatepe ile üst üste gelmişti. Benim eklediğim bir şey. Bir duruldu böyle. Hoca geldi seyircinin önünde <laughs> kulağımı çekti benim. Böyle böyle yaptın. Tamam hocam dedim. Onun için unutamam o. <laughs>
Aynı oyunu farklı seyircilere oynarken performansında değişen bir şeyler hissediyor musun? Seyirciden etkileniyor musun?
Her şey kesinlikle öyle. Biz ona birazcık mahalle ağzıyla esnaf oyunculuğu <laughs> deriz. Tiyatroda kalabalıkla bir araya geldiğinde oluşturduğun o günkü seyirciyi, o günkü ortamı, o günkü mekana göre hep beraber oluşturduğun bir sinerji, enerji neyse adı öyle bir şey var tabii ki.
Çukur'daki Vartolu karakteriyle gerçek hayatında hiç benzeştiğin bir nokta an oldu mu?
Tutuklarlar. <laughs> Nasıl bir benzeşim yani? <laughs> Alırlar yani. <laughs>
Hadi sana açık çek deseler hangi dizide hangi karaktere karşı oynamak istersin?
Süper Baba'nın oğullarından bir tanesi olmayı çok isterdim yani.
Şöhrete sahip olduğunda neyi kaybettin, neyi kazandın?
Şöhrete mi sahip oldum ben? <laughs> Öyle mi diyorsun? <laughs> Daha fazla para kazanabilirsin. Bence iyi bir şey, yeterli, artı olumlu bir şey. Yaptığın işin o dönemki popülerliğine göre birazcık özgürlük alanını kaybedebiliyorsun. Telefonların hayatımıza girmesiyle birini sevmekle ona biraz saygı da göstermek gerektiği çizgisinde bazen bir şeyler yaşanabiliyor.
Cansu'nun senin canlandırdığın karakterler arasında en sevdiği hangisi oldu?
Kendisiyle konuşmak <laughs> gerekiyor. <laughs> Yani ben de hiçbir sabah kalkıp sen en çok hangi karakteri sevdin sormadım böyle bir şey.
Sosyal medyada nasıl bir stratejin var?
Aklı sıra özgür hissettiğin yerlerden bir tanesi. Bir ton iş yapıyoruz. Oyunlarımız çıkıyor, galalarımız oluyor. Yaptığımız projeleri paylaşabileceğimiz aslında baktığın zaman bir reklam panosu gibi bir yer orası. Benim mesleğim bu değil çünkü. Hani bazen bir şey oluyor, bir işbirliği falan aldığın zaman bence çok zor bir şey yani. Influencerların <laughs> hayatı o kadar... <laughs> Hele yani ben öyle bir şey olsa ölürdüm herhalde sinirim stresimden. Ben hani saat 8'de bir şey paylaşılması gerekiyor ya, mutlaka başıma bir şey gelir benim. O telefonun şarjı biter, hashtag'i yanlış girerim, başka markayı etiketlerim falan, korkuncum yani. Çok zor bir iş yapıyorlar. Dediğim gibi benim mesleğim o değil. Ben oyuncuyum.
Madem bu kadar futbolla ilgilisin, bize ünlü arkadaşlarından <laughs> bir kadro kurar mısın?
Scout çalışmalarımız devam ediyor ama onun dışında işte Rıza Kocaoğlu, Kubilay Aka, Doğancan Sarıkaya, Ceyhun Fersoy, Sarp Apak önemli futbolcularımız var. <laughs>
Film vizyona girdikten sonra koşmaya devam ediyorsun. Bir tiyatro oyunu geliyor, değil mi?
Doğru. Müfettişler.
Müfettişler. O tiyatro festivalinin açılışında olacakmış, öyle mi?
Açılış oyunu. Doğrudur. Evet.
Nasıl gitti? Nasıl çıkıyor mu oyun? Çıktı mı yani?
Vallahi her gün provadayız. <laughs> Çıkıyordur herhalde yani.
<laughs> Çıkıyordur herhalde.
Yani bu kadar gitmeye çıkmıyorsa ne oluyor deriz ama çıkıyor yani. Ya keyif alıyoruz.
Ama hani...
Metin çok keyifli.
Ha.
Yani Melih Cevdet Anday bir yani Türkçenin büyücüsü gibi bir şey bence yani.
Evet.
Çok sağlam iyi bir metin Müfettişler bence. Engin Hepileri yönetiyor. Engin abi o Kenterlerden gelen geleneği devam ettirip tiyatroya işte oyuncu ya da yönetmen olarak bir sezon bile ara vermemiş bir isim. O yüzden bu işin disiplinini, ruhunu, çalışma şeklini çok iyi bilen birisi. Aynı zamanda beni konservatuara hazırlayan kişi yani.
Evet ya, Engin böyle hocam hocam ona da sevgiyle diyeyim.
Yani öyle. Aynen sevgiler, saygılar. Aslıhan Gürbüz hem benim çok eski arkadaşım. Daha önce çalışma fırsatı bulmuştuk ama oyuncu olarak ikinci çalışma şansımız. Bir dizide oynamıştık daha önce. Kısa süreli. Onunla sahnede olmak çok keyifli. Kadir Çermik oyunda da beraberiz.
Yine birliktesiniz.
Çok şükür ki yine onunla beraberiz.
Evet.
Onun dışında Burak Altay var kadromuzda. O da hem müzikte hem de Oyunculukta gerçekten çok başarıyla benim öncesinde de takip ettiğim, sevdiğim bir isim. Güzel bir kadromuz var, ekibimiz var.
Güzel.
Güzel bir metnimiz var. Seyirciler güzel <laughs> tiyatroda <laughs> son yıllarda.
<laughs> Daha ne olsun?
Daha ne olsun yani.
Evet, futboldan da kopmuyorsun.
Devam.
Yani 12 numaralı adam,
O da devam bu sezon.
peki rekora doğru bir niyet mi var? Ne dediniz o 90 şehir 4 kıta oldu mu ha?
Yani bence rekor rekor oldu zaten. Yani olmuştur herhalde.
Devam mı yola?
Ya devam yola ya. Böyle bir şey keyif aldığımız için onu yapmaktan.
Evet.
Bir de belirli bir yaştan sonra o bir tekrardan kaleye geçmek isteyen bir kaleci bütün tutkusuyla. Ama hani ben bundan bir 3-4 sene sonra onu oynamaya devam edersem sen de geçmeye ver artık kaleye diyebilirler <laughs> fiziksel olarak. O yüzden şu an 98. şehrimizi oynayacağız.
Wow, güzel.
İşte 100'e yaklaştık. 120 herhalde artık onun finali diye kendimiz yaşattı.
Yaş haddine kadar.
Yani 120 şehirden sonra herhalde böyle bir final vedayla 8.
Evet.
sezonundayız şu anda.
Oo.
Herhalde 9. sezona girerken teşekkürlerimizi sunarız öyle gözüküyor.
Evet, biz de kutluyoruz arkadaşım, yani hem tiyatro hem sinema hem bu tarafta futbol, yönetmenlik var, oyunculuk var, yazarlık var.
Teşekkür ediyoruz. Ne iş olsa <laughs> halı kilim, halı kilim travel.
Bilmiyorum <laughs> sana bir nazar ne iş olsa <laughs> alık ne iş olsa yaparımın altından bunlar çıkıyorsa bize de bekliyoruz diye.
<laughs> Koşa koşa.
Çok teşekkür ediyorum Erkan'cığım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sana şimdi tamamlarken bir hediyemiz var.
Çok teşekkürler.
Trendyol kültür sanatı olduğu gibi spora da destek veriyor. Ve senin geleceğini duyunca hızlıca bir hazırlık yapmışlar. Ve Trendyol ekibinin sana hediyesi A Milli Türk futbol takımımızın imzalı bir forması.
Sağ olsunlar. Wow. Wow, harika. Wow, harika.
Euro 2024'te de göğsümüzü kabarttılar. Ben sana Trendyol'un hazırladığı bu hediyeyi programımızın hatırası olarak vereceğim ve hemen ekleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Trendyol'un spora olan desteğinin de altını çizelim istiyorum. Çünkü hem Süper Lig'in hem 1. Lig'in isim sponsoru, Türkiye Voleybol Milli Takımlarının ana sponsoru, yanı sıra sporun farklı branşlarında da sponsorlukları var. Dolayısıyla biz hayatın her alanında katkılarından dolayı Trendyol'a teşekkür ediyoruz. Erkan'a da bu yoğunluk içinde gelip de böyle <laughs> benim sorularımı yanıtladığın için.
Ben teşekkür ederim olur mu? Seve seve. Mutluluk benim için.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkürler.
Dikkat et kendine, vitamin al.
Sen de.
<laughs>
Ben de merak ettim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Mersi.
Türkiye'nin en sevilen e-ticaret uygulaması Trendyol sundu.